Eğitime Dair başlıyor. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Mustafa Başkonak.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bizlere hakkı hak olarak göster, ona uymayı nasip et. Batılı batıl olarak göster, ondan uzak durmayı nasip et. İlmimizi faydalı, sözümüzü hikmetli ve kalbimizi huzurlu eyle. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Saygıdeğer dinleyicilerimiz, ben Mustafa Başkonak. Yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte kulağımıza eskiymiş gibi gelen ama aslında hala çok canlı olan eğitim tarihimizin köklü kavramlarını konuşmak istiyorum. Bu kavramlar yüzyıllardır hem kültür hayatımızın hem de eğitim düşüncemizin temel taşları olmuş. Bugün ise özellikle din eğitimi alanında yaşatılan güçlü anlamlara sahip. Belki günlük hayatta çoğumuz kullanmıyor ama emin olun bu kavramlar hayatımızın tam ortasında durmaya devam ediyor. Terbiye, talim, tedip, tedris, irşat ve maarif. Gelin şimdi bu kavramların her birisine yakından bakalım. Söze terbiye ile başlayalım isterseniz. Kulağa biraz eski moda geliyor değil mi? Ama evde annemizin, sokakta komşumuzun, okulda öğretmenimizin terbiyeli çocuk dediği o şey aslında çok derin bir kavram. Terbiye Arapça Rab kökünden geliyor. Büyütmek, beslemek, olgunlaştırmak anlamına. Yani sadece birine bir bilgi öğretmek değil, aynı zamanda onu bir insan olarak yükseltmek anlamlarına da geliyor. Farabi'nin çok güzel bir tanımlaması var. Diyor ki, terbiye milletlerde ahlaki erdemleri ve sanatları var etmenin yoludur. Bu tanımda biz Farabi'nin eğitimi sadece bilgi ezberletilen bir süreç olmaktan çıkartıp erdem ve üretimle ilişkilendirdiğini görüyoruz. Aslında Farabi'nin eğitimi erdem ve üretimle neden ilişkilendirdiğini biraz açmak gerekiyor. Farabi'ye göre bir insan birçok şey bilebilir fakat erdemli değilse bilgisi topluma faydadan çok zarar bile verebilir. Çünkü bilgi ancak erdeme dönüşürse anlam kazanır. Bu yüzden de eğitim sadece öğretme değil, aynı zamanda ahlak ve karakter inşa etme sürecidir. Erdemin insanın kendisiyle, toplumla ve kainattaki her şeyle uyum içerisinde yaşamasını sağlayan içsel bir motivasyon olduğunu görüyoruz. Ve yine diyebiliriz ki erdem bilgiyle birleştiğinde hikmete dönüşür.
Farabi'nin medeniyet anlayışına baktığımızda her insan bir işle, bir üretimle ilgilenir. Bu üretim sadece maddi değildir. Sanat, zanaat, düşünce, yönetim, bilim, ahlak, estetik gibi birçok boyuta sahiptir. Farabi'ye göre iyi toplumun temelinde birbirine yardım ederek kemale ulaşan insan vardır. Bu nedenle öğrenme işinin sonucunda muhakkak toplumsal bir katkı olmalıdır. Ve eğitim insana bir meslek, bir yetenek ve üretme gücü kazandırmalıdır. Farabi için insanın amacı faziletli şehirde yaşamaktır. Bunun yolu ise ahlaki erdemleri kazanmak, topluma fayda sağlayan bir üretim alanı oluşturmakla mümkündür. Eğitimin üretimle ilişkilendirilmesi bu yüzden zorunludur. Çünkü Farabi'ye göre erdem insanın iç dünyasını inşa ederken üretimse toplumla uyumlu, faydalı bir insan oluşturur. Elbette bu ikisi birleşince de El Medinetül Fadıla yani erdemli şehir ortaya çıkar. Farabi'nin eğitim anlayışı aslında bireysel gelişimin çok daha üzerindedir. Onun amacı toplumsal düzeni sağlamak, adaleti tesis etmek, insanları iyi olana yönlendirmek ve bilim, sanat ve hikmet dolu bir toplum oluşturmaktır. Bu amacın gerçekleşmeden eğitimin tamamlanmış sayılmayacağını söylüyor bizlere Farabi. Farabi'nin terbiye kavramı ile ilgili görüşünü bu kadar yorumlamak yeterli sanırım. Terbiye kavramına Ziya Gökalp ise daha toplumsal bir pencereden bakıyor ve sahip olunan kültürü toplumun bütün fertlerinde ruhi meleke haline getirme işine terbiye ediyor. Yani terbiyenin toplumun ortak değerlerini insanlara işlemek olduğunu anlatıyor bizlere. Bugün eğitimli ve terbiyeli demenin neden zihnimizde farklı şeyler çağrıştırdığını düşünün. Birine eğitimli ama terbiyesiz dediğimizde aslında modern ile geleneksel tanımın nasıl da ayrıştığını açıkça ifade etmiş oluyoruz. Birisine eğitimsiz dediğinizde belki o kişi tepki vermeyebilir ama terbiyesiz denilecek olursa eminim ortalık fena karışacaktır. Ha, bu arada terbiye eden, eğitimci anlamında kullanılan mürebbi ve mürebbiye kelimelerini de hatırlatmayı unutmayalım. Şimdi gelelim talim kavramına. Günlük hayatta çok az kullanılıyor ama aslında çok şey anlatıyor bizlere. Talim ilim kökünden geliyor. Tekrar ederek, göstererek, ısrarla öğretmek anlamında kullanılıyor. Bir düşünün, bir çocuğa ayakkabı bağlamayı, bisiklete binmeyi, hatta güzel yazı yazmayı öğretmek. Bunların hepsi talimdir. İhvan-ı Safa'nın çok hoş bir tanımı var.
Talim, nefsinde kuvve halinde bulunan bilginin fiil haline dönüşmesi için öğrenciye rehberlik etmektir. Ne kadar hoş değil mi? Yani potansiyelle doğuyoruz ama onu hayata geçirmek için talime ihtiyaç duyuyoruz. Cevher var ama buna ulaşmak lazım. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam namazı üç kez tekrar ederek göstermesi, model olmayı, öğrenmenin pekişmesini, farklı öğrenme hızlarına uyumu ve namazın ayrıntılarının doğru aktarımını sağlayan üstün bir eğitim metodu olduğunu görüyoruz. Eğer bu programın kapsamı eğitimse, Hazreti Peygamber'in eğitimciliğini de işlemek gerekmez mi diyenleri duyar gibi oluyorum. Elbette bir ya da birden fazla programda Efendimizin eğitim metotlarını da aktarmak istediğimi bildirmiş olayım sizlere. Bu başlığın altında Burhanettin Zernuci'nin Talimül Müteallim, yani ilim öğrenenlerin eğitimi başlıklı İslam eğitim tarihinin en temel eserlerinden birisinde zikretmeden geçmek olmazdı elbet. İlgi duyanların dikkatine diyerek diğer bir kavramımıza geçelim. Te'dip ise biraz daha hassas bir kavram. Edep kökünden geliyor. Ahlakı öğretmek, yanlış davranışı düzeltmek ve doğruyu yerleştirmek anlamlarında kullanılıyor. Bugün hala insanlara iyi örnek olun deniyorsa aslında te'dip anlayışının devam etmiş olduğunu da görmüş oluyoruz. İbn Sahnun'un Adabul Muallimin adlı eserinde te'dipten şöyle bahsediliyor. Öğretmenin sahip olduğu nitelikler ve öğrencinin sahip olduğu disiplin ve kendini düzeltme süreci. Yani öğretmenin edebi de, öğrencinin edebi de hepsi te'dibin konusu. El-Atlas'a göre ise İslam eğitiminde en temel unsur te'diptir. Edep insanın hem maddi hem manevi dünyasını kuşatır. Bu tanım önemli bir ayrım sağlar bizlere. Bilgiyi öğretmek talimdir, davranışı şekillendirmek te'diptir. Bugünün penceresinden bakacak olursak eğer, çocuklarımıza ısrarla lütfen, teşekkür ederim, özür dilerim demeyi öğretmek, işte bu süreç te'diptir denilebilir. Peki tedris deyince aklınıza ne geliyor? Belki çocuklara sorsak hiç duymadıkları için tetris diyebilirler. Çok da yadırgamamak lazım aslında. Biz kullanmıyorsak onlar ne yapsın, değil mi? Ders, müderris, tedrisat hepsi aynı kökten, tedristen geliyor. Tedris aslında düzenli, planlı öğretim demek. Okulda, camide, medresede, nerede olursa olsun. Osmanlı'da bir müderris derse başlamadan önce şöyle dermiş. Dersimiz tedristir. Maksadımız insan yetiştirmektir. Bu cümle tedrisin sadece ders işlemek olmadığını, insanı bir bütün olarak yetiştirme amacı taşıdığını gösterir.
Tedris hem çocuk eğitiminde hem yetişkin eğitiminde akademisyen, öğretmen, öğretici, imam hatip gibi herkesin yaptığı düzenli öğretim faaliyetlerini kapsar. Bugün sınıflardaki müfredat, ders planları, hatta sınavlar hepsinin kökeni bu tedris anlayışına dayanıyor. Gelelim başka bir kavrama, irşat. İrşat, günümüz Türkçesinde günlük dilde pek kullanılmasa da anlamı ve etkisi oldukça güçlü olan bir kavram. Sözlükte doğru yolu göstermek, hakikate yönlendirmek gibi karşılıkları olan bu kavram, aslında yönlendirmeyle yalnızca bilgi aktarmayı değil, bir gönül rehberliği, bir istikamet kazandırma çabası olduğunu bizlere hatırlatıyor. Bugün dini hayatta çok farklı alanlarda karşımıza çıkan birçok faaliyet aslında irşat çerçevesinde yer almakta. Camilerde verilen vaazlar ve hutbeler, aile danışmanlığı ve manevi rehberlik hizmetleri, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın toplumun farklı kesimlerine yönelik bilgilendirme ve rehberlik programları. Bunların hepsinin ortak noktası insanlara doğruyu gösterme, onları daha iyiye yönlendirme ve kalplerde bir bilinç uyandırma gayesidir. İrşat ailede de vardır. Hatta çoğu zaman en etkili irşat evin içinde başlar diyebiliriz. Bir ebeveynin çocuğuna, bak bu davranış sana zarar verir evladım. Onun yerine şöyle yaparsan hem sen hem de çevren için daha hayırlı olur diye yol gösterirken aslında bir ders vermiyor. Bir sınava hazırlamıyor. Orada yaptığı şey bir kalbe dokunuyor. Bir davranışın arkasındaki hikmeti anlatıyor ve doğruya yönlendiriyor. Bu süreç akademik değil, notla ölçülmez. Bu süreç tamamen manevi bir yönlendirme işidir. Yani irşattır. İşte irşatın değeri de buradan geliyor. Bilgiden önce hikmeti, davranıştan önce niyeti, öğütten önce de şefkati esas alıyor. Eğitim içerisinde çoğu zaman gözden kaçan fakat en fazla etki bırakan kısımlardan birisi de işte bu gönülden gönüle rehberlik etmektir. Ve geldik son kavrama. Belki de en geniş kapsamlı olanına. Marifet kelimesinin çoğulu olan maarif, yalnızca bilgi anlamına gelmiyor. Daha derin bir anlam taşıyor. İrfanı içeriyor, yani bilginin insanı dönüştürmesi anlamına geliyor. Sadece öğrenmek değil, öğrendiklerini hayatına ve kişiliğine yansıtmak anlamına geliyor.
Osmanlı'da okulların bağlı olduğu bakanlığa Maarif Vekaleti denmesi de aslında buradan geliyor. Bu da boşuna değil. Bu isim eğitimin amacının salt bilgi vermek olmadığını, aynı zamanda bilinç ve karakter geliştirme üzerine kurulu olduğunu gösteriyor bizlere. Maarif aslında üç temel öğeyi bir arada sunuyor. Birincisi bilgi, öğrendiğimiz veriler, bilim, tarih, fen, sanat, her ne olursa. İkincisi edinilen bilginin pratiğe dönüştüğü ustalık. Üçüncüsü de sadece neyi bildiğini değil, o bilgiyi nasıl yaşadığı, değerler ve davranışlarla bütünleştirdiği görme anlamına gelen bilinci, irfanı ve görgüyü bir arada sunuyor. Bugün birine sadece tarih öğretmek başka, tarihten ders almasını sağlamak başka bir şeydir. İşte bu ikisi arasındaki fark tam olarak maarifin gerçekleşip gerçekleşmediğiyle ilgilidir. Bilgi davranışa ve bilince dönüştüğünde, yani insanı hem düşündüren hem yönlendiren bir güç haline geldiğinde maarif ortaya çıkar. Maarifin özü şudur: eğitim yalnızca aklı değil, kalbi ve ruhu da besler. Öğrenilen bilgi yaşanarak anlam kazanır. Bireyin karakterini, kararlarını ve topluma olan katkısını da şekillendirir. Kısaca bilgi ne kadar çoksa maarif de o kadar etkili olabilir. Ama bilgi bilinç ve irfanla bütünleştiğinde gerçek anlamını bulur. İşte maarif insanı hem düşünen, hem hisseden, hem de doğru olanı uygulayan bir varlık haline getiren bir eğitim anlayışıdır. Sevgili dinleyenler, bugün eğitimin altı kadim kavramına birlikte bakmaya çalıştık. Terbiye, talim, tedip, tedris, irşat, maarif. Bu kavramlar bize şunu gösteriyor. Eğitim sadece bilgi verme işi değildir. İnsanı dönüştürmek, insanı geliştirmek ve insanı güzelleştirmekle ilgilidir. Bugün kavram isimleri ne kadar değişirse değişsin, bu kavramların içindeki ruh hala çok şey anlatıyor. Rabbim hepimizi hem öğrenen hem de öğretenlerden eylesin. Vesselam. Ya Rabbi, öğrendiğimizi yaşamayı, yaşadığımızı örnek kılmayı nasip et. Kalbimizi ilimle, dilimizi hikmetle, hayatımızı rahmetle bezendir. Amin. Ben Mustafa Başkonak. Bir sonraki programda yeniden buluşmak dileğiyle. Selam ve dua ile efendim.
Eğitime Dair sona erdi. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Mustafa Başkonak.